Beynimiz uyurken ne yapıyor? Hiç düşündünüz mü? Uykuyu sadece dinlenme olarak mı görüyorsunuz? İşte beynimizin gece yaptığı 5 şaşırtıcı şey. 1. Beynin bilgiyi düzenlemesi. Beynimiz uyurken gün boyunca aldığımız bilgileri sıralar ve organize eder. Bu sayede bilgileri hafızamıza daha sağlam bir şekilde kaydeder. 2. Uyku evreleri ve beyin aktivitesi. Uyku birkaç evreden oluşur. REM uykusunda beynimiz aktifleşir ve rüyalar ortaya çıkar. Diğer evrelerde ise beyin, vücuda dinlenme ve onarım sinyalleri gönderir. 3. Beynin duygusal temizliği. Beyin uyurken duygusal anıları işler ve zorlayıcı, duygusal deneyimlerden arınır. Bu, ruh halimizin dengelenmesine yardımcı olur. 4. Fiziksel onarım. Uyurken beynimiz, vücudun onarım işlevlerine yardımcı olur. Kaslar iyileşir, hücreler yenilenir ve bağışıklık sistemi güçlenir. 5. Yaratıcılığın artması. Beyin, uyku sırasında yaratıcı fikirler üretir. REM uykusunda beynimiz problem çözmeye ve yeni bağlantılar kurmaya çalışır. Beynimiz uyurken bile ne kadar önemli işler yapıyor. Peki uykusuz kaldığınızda zihinsel sağlığınız nasıl etkileniyor? Yorumlarda cevaplarınızı okuyacağım.